ŞAİRNİN RUXU. Yazan Abdullah Latifzade. Ölmek içün doğmadım men, ölmem men! Revamı iç ümüt, sevgi ve ışıq Bermek içün yanğan qızıl nur sönsin? Ayaq izim bu yollardan silmem men. Yanar eken yol sonunda al yarıq, Nasıl ohp unutılğan can könsin? Ölmek içün doğmadım ben, ölmem men! Ayaq izim bu yollardan silmem men. Bir kün sazım qoldan tüşer menim de, Şu ömürnin küzgüsi köz yumulır, Topraq kiyer, ya toz olur tenim de. Bir qarınca, bir böceknin teniday, Bir kelir, şu alemden coyulır, Lâkin saat olsun buna küneş, an. Kölgemni iç bu yerlerden silmem men. Ölmek içün doğmadım men, ölmem men! Çobanlarnıñ ğamlı qaval sesinde Eski qayğı, yañı ümüt ezgisin Sınmaz sazım ka yırlar, ka ınranır. Közü yaşlı öksüzlerni yüzünde. İç bir yetim bundan ümüt üzmesin! Menim baqqan ümüt şavlem nurlanır. Şavlemi bu yüreklerden silmem men. Ölmek içün doğmadım, ölmem men! Oquyan Mustafa.